Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni balığı tutmaya çalışacağız. Başlayalım. Nerede tutsam? Burada tutayım o zaman. Başlayak. Hoppa. Bismillah. Bu ne la? Öf, düzgün balık tutamıyoruz ki ya. Bismillah. İnşallah yeni balığı tutabileceğiz. Hadi be. Oha, tuttuk. Oğlum bu ne? Yeni gelmiş balık. Oha. Arkadaşlar buydu yeni balığımız. Çok güzel bir şey. Hemen göstereyim size. Böyle balığımız. Çok güzel ya. Aman tanrım. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayınız. Lütfen, çok istiyorum. Çünkü admin bile kabak gibi buraya asmış. Bir dakika. Kabak gibi buraya bir milyon koymuş. Çok kötü. Biz olamamışız, o olmuş. Gözümüze sokmaya çalışıyor. Lütfen arkadaşlar. Bir milyon olursam herkese hediye dağıtacağım. Pams, istediğiniz bir şey dağıtabilirim. Bay bay.